Bizimkiler uyumuş. Aslan, dişlerin çıkmış bu adam be. <laughs> Nasıl uyuyorsun sen bu adam be? Ne güzel adam be. Ne güzel adam be. Aslanım. Güzel adam. Yakışıklı adam. Uyudun mu sen bu adam? Ne güzel adam. Yağmur. Güzel kız. Sen de mi uyuyorsun kız? Hı? Gece uyumadınız mı siz? He? Aslanım. Güzel adam.